Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Mart ayının 8'i ile 14'ünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar bireysel bakım olmadığı için her dediğim size uymayabilir. Ama bakım istiyorsanız da bakımlarımız randevuludur. Daha önceden randevu oluşturursanız dediğimiz saatte de bakımlarımıza başlıyoruz. Evet, Oğlak Burcu. Şimdi burada gerçekten elim kolum bağlı diyorsun ve bunu sevdiğin insanla alakalı böyle düşünüyorsun. Hani o insanın ne düşündüğünü bilmek istiyorsun. Hani diyorsun ki derdi ne, amacı ne ya da ne yapmak istiyor. Biraz belirsizliklerim var. Sen de bir şeyler yapmak istediğin halde elim kolum bağlı diyorsun. Hani sanki yapamıyorsun ve iletişim de kuramıyor gibisin. Ama ne olacaksa karınca çıkmış tam böyle kalbin etrafında. Bu anlamda bir fırsat çıkacak sana. Hiç ummadığın bir şekilde bir araya gelip konuşma bile olabilirmiş arkadaşım. Sen sakın olumsuz düşünme. Ben olumlu bir şeyler yaşanabileceğini görüyorum. Senin duydukların var, duyduklarınla da hareket etme. Bu sıralar genel anlamda hayatında artık ne konuda neler duyuyorsun bilemem ama kulağına hep bir laflar gelecek. Hep böyle bir şeyler duyacaksın çevrenle alakalı falan. Her duyduğunla da hareket edip hiç olayların içine çok büyük bir şekilde dahil olma. Burada bir bayan var ama bayanın yanında da böyle bir kanatlar çıkmış. Böyle bir kanat var. Böyle büyük bir kanat. Bu sanki bir koruma. Seni bir bayan koruyacak gibi seni bir durumdan. Ama böyle sen sanki evinin içinde de korunuyor gibisin. Böyle bir enerji de çıkmış sanki, hissediyorum bunu. Üzerindeki ağırlıklar gidecek arkadaşım. Çok sıkça da dua etmelisin. Korunup kollanıyor gibisin. Ve iyi dileklerde bulun, iyi istekler yaşayacaksın. Hani isteklerin neyse dile getirmelisin ve güzel şeyler olacak diyor bakım. Ama memnun değilsin. Seni bir huzursuz eden bir durum var. Suratın büyük bir asıklıkta gözüküyor ve bu asıklık birkaç kişiyle alakalı sanki. Ya sen bir şeyler duyacaksın ya da sevdiğin insanla alakalı bir laflar gelebilir kulağına. Ama asılsızca olacak bazı şeyler. Yani çevreyle alakalı duyduklarınla hareket etme bu hafta, bu yeterli. Asılsız şeyler diyor bakım ya da ekleme olacak. İşte bazı kişiler senin her şeyini biliyor gibi buna göre konuşacaklar ya da temiz haberlerim var. Bak ayrıyetten sen haber bekliyorsan böyle bir devlet kapısı olabilir. Uzak mesafeli bir yoldan olabilir. Güzel bir haberler gelecek sana ama ayrı ayrı zamanlarda ayrı ayrı 2-3 haberim var. Evet, Yani burada benim gördüğüm arkadaşlar anlık enerjilerde birini çok fazla, aşırı fazla gözünde büyütmüşsün. Bu iletişimde olduğum birisi. Daha çok arkadaşın gibi hissettim. Yani kiminize göre bu arkadaş da olabilir, eş de olabilir. Kiminize göre aklınızdaki kişi de olabilir ama gözünde çok fazla büyüttüğün bu insan kimse sen sevdiğin için, sen değer verdiğin için böyle olmuş. Aslında görünmeyen tarafı bunu hiç hak etmediğiymiş. Ama sen yine de bir insanı sevdiğinde kolay kolay hayatından çıkaramayan bir insansın. Yani sadıksın. İşte bu değerin bilinmemiş arkadaşım ya da karşına senin değerini bilecek bir insan çıkmamış. Sen anlamlar yüklemişsin. Kolay kolay alışkanlıklarından vazgeçemiyorsun. Oğlak Burcu bunu demek istiyor bakın bize. Ama görünmeyen tarafları da görmeye başlamışsın. Yani sevginde çok sınavlara girmişsin ya da arkadaşlıkta, işte arkadaşlıkta da belki de anlamlar yükledin birilerine. Üzüldün belki şu an. Kapıldın gittin, güvendin, belki de her şeyini anlattın. Belki de buralardan sıkıntılar yaşıyorsun şu anda. Artık hayatında anla benim demek istediğimi, ne yaşıyorsan. Evet arkadaşlar, daha net bilgi istiyorsanız özel bakım yapabiliriz. Şimdi para konusunda elinden para çıkacak çoluğuna çocuğuna, eğer çocuğun okuyorsa ya da işte çocuğunla alakalı belki de bir borca girdin ya da gireceksin. Okuyan çocuğun varsa da bir ek bir para çıkabilir elinden öğrenimiyle alakalı. Evet, biraz çocuk mevzuları çıkmış, giderler artmış ve senin bu sıralar çok aşırı dua içinde olacağını görüyorum. Dilekler diliyorsun sanki, isteğinde birisi var. Yani yaşamak istediğin ama yaşayamadığın, özlem duyduğun, devamlı aklında olan birisi bu. Bu kişi gelmek istiyor ama bir türlü koşulları, şartları sana uygun şu anda değilmiş gibi. Sen ama çok sabrediyorsun bu insana. Olsun da çok istiyorsun. Geçmişin de var senin bu insanla. Ama işte bunu da bilenler çok gibi etrafında. Evet arkadaşım, bayan destekleri alacaksın sanki. Bu sıralar korunuyorsun. Bak bayanlardan da korunabilirsin. Bilemem bunlar kimler ama saçını sıkça toplayan bir insandan sana da bir destek varmış. Ayrıyeten çok etkili rüyalar göreceksin ve anlam veremeyeceksin. Karışık karışık olacak bu rüyalar. Güzel anlamda da var, böyle sana uyarıcı mesajlar da var sanki bu rüyalarda. İşte o mesajı almak çok önemli. Ne anlama geldiğini bilmek çok önemli. Lütfen araştır. Yani insanlara deme, gördüğün rüyalarını çok dile getirme ama araştırabilirsin ne anlama geliyor, ne işaretler alıyorsun.
Çabuk gözyaşı dökebiliyorsun. Bazen umutsuz olup duygusallaşıp gözyaşı döküyorsun. Beklediğinle alakalı gözyaşı döküyorsun. Bazen kendinin çok yıprandığını düşünüyorsun. Her şeye koşan sensin gibi. Kendini kötü hissediyorsun. Biraz böyle depresyonik durumların olabilir arkadaşım. Böyle inişli çıkışlı bir süreçlerden geçeceksin. Hani bir bakmışsın her şey iyi, enerjin yüksek. Bir bakmışsın keyfin yok, enerjin düşmüş gibi. Evet arkadaşlar. Demek duygusal bir geçiş yaşıyorsun. Sen de bilemiyorsun ne olacağını ve kaygılanıyorsun. Bir korku enerjin var birine karşı. Ya olmazsa, ya işte benim istediğim gibi olmazsa, artık neyse bu bak. Tamam mı arkadaşım? Hani bunu neye karşı böyle düşünüyorsun? Birine karşı mı? Sevdiğine karşı mı? Bir korkum var yani. Ya önceki gibi olamazsak, ya biz bir araya gelemezsek tekrardan dediğim bir durumdasın. Evet. Ayaklanıyorsun. Güce geliyorsun. Burada bir yardım göreceksin bir insandan. Bak tam tepede böyle bir bakın orada bir hayvan işareti var. Güzel bir güç alıyorsun sen birinden ve sen de güçlüsün zaten. Destekler alacaksın demek ki bu hafta. Artık ne konuda alacaksın bilemiyorum. Yazın arkadaşlar bana. Mesela ne konuda destek gördün ya da göreceksin. Bu hafta merak ediyorum yani neler gelecek sizden ama bekliyorsun. Çok da güzel bekleyiş var burada. Sen bir haber de bekliyorsun. Bir işin oluşmasını da istiyorsun. Bak işle alakalı da güzel durumların var senin. Çalışmayan bir çocuğun varsa çalışabilir ya da sen işe girmek istiyorsan girebilirsin arkadaşım. Önün çok açık, şansın açık yani. Yeter ki isteyin. Fırsatlar geliyor size. Hane içinde anlaşamadığın birisi varsa anlaşacaksın. Ya da yakınından, ailenden birisi varsa sıkıntı yaşadığın, bunları bir çözüm bulmak isteyeceksin. Ama sen yakınından birine de bir engel atmışsın ya da atabilirsin. Sıkıntından. Çünkü anlaşamadığından. Ama bu ailenden birisi. Bak kim olur bilemem. Evet, doğum haberi alacaksın. Bu durumda seni mutlu edecek yeni doğum haberi, yeni bebek olarak. Bakın bebek bakımda gördüğüm zaman yeni bir şeyin oluştuğunu da hissediyorum. Yeni biten bir şeyin tekrar canlanması, tekrardan gündeme gelmesi. Bu da sana heyecan verebilir. Sıfırdan başlamak gibi düşünün bunu. Evet, çok da önyargılı olmayın hayata karşı arkadaşlar. Olumsuzluklarda çok düşünmeyin. Zaten buralarda biz çok sınanıyoruz. Hani güzel şeyler düşünemediğimiz anlarda aslında enerjiyi değiştirmemiz çok önemli. Yani olmaz dediğiniz bir şeyi olur gibi düşünün.
Kesinlikle o enerji o zaman değişiyor. Tam tersini düşünün. Ve onu çağırmış oluyorsunuz. Yani o olmasını istediğiniz şey geliyor öylelikle. Ama tam bunu kötü anlarınızda yapmaya çalışın. Evet arkadaşlar. Evet, kasık kısmı, idrar yolları gözükmüş. Buralarda sıkıntılarınız olabilir. Doktora git gel yapanlarınız var gibi tedavi göreceksiniz. İşte dişle alakalı problemleriniz gündeme gelebilir ya da çene kısmı, damak ağrıları, dudakla alakalı bilmiyorum ne düşünüyorsunuz. Kiminiz estetik olarak bir şey düşünüyor olabilirsiniz belli bir süre sonra. Aklınızda yani bu durum. Cilt bakımı, kendinizle alakalı kendinizi iyi hissedecek bir şeyler yaptırmak isteyenleriniz var gibi. Ayrıyetten bir nikah, yakında bir nikah, böyle bir ortama, kalabalığa da girme ihtimaliniz var. Bu hemen olmazsa da yakın bir süreçte olacak gibi görünüyor. Söz yani nişan olayları olabilir yakında. Ayrıyetten toplu bir parayla alakalı bir beklentin var. Ya da işte bir para birikintisi yapmak istiyorsun ki ileride kullanmak için kenara köşene atıyor gibisin. Bir paran ya da bir altının varsa bunlar değerlenecek gözüküyor arkadaşım. Artış yaşayacaksın yani ve ufak ufak bir paran gelecek, dışarıdan bir kısmetin gelecek ve evine aklında olmayan bir şey almak isteyebilirsin. Bir eşya olarak görünüyor. Bir anda yapacaksın bunu. Ve vücudunda belli bir yerlerinde bir leke, bir sivilce leke çıkabilir. Hani bu çok da stresten olabilecek bir şey olarak görünüyor. Arkadaşım çok neyi fazla düşünüyorsan migrenin de olabilir. Senin mide ağrıları, baş ağrıları da bu sebepten çekebilirsin. Biraz kendine, sağlığına dikkat et. Sağlık sorunlarını biliyor gözüküyorsun ve ona göre davranmalısın sanki. Burada da bu konuda da uyarın var. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Gülşen'in Gözünden Instagram hesabıma da takipçilerimi, sevenlerimi orada da bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.